Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaydediyor mu ki bu oyun? Evet, kaydediyormuş. Kaldığımız yerden bu oyuna devam edeceğiz. Roblox yumurtası da gelmişti en son. Bu yumurtalar beni sektiriyor. Çizgili yumurta gelmesine gerek yok aslında, biliyor musunuz? Ama şu anlık param artmıyor. Bunları kısaracak son son. Bir önceki videoya iyi like gelmiş. O zaman da ikincisini çekmek istedim. İnşallah bu videoyu seversiniz. Ben sizin için emek sarf ediyorum bakın. Bakın, küçük çocuk olduğum için bir saat internete bakabiliyorum. Sadece on beş dakikasını kendime ayırıyorum. Anladınız mı lan? <laughs> Resmen yumurtalar sayesinde veriyorum. Yeter be, çok fazla param olmuş. dört K'da aç yumurta bir. Keşke bu alanı birazcık daha da büyütebilsek. Birazcık fazla kaldığımda, bir şeyler yaptığımda çok hızlı birikiyor çünkü. Yalnız oyun şey güzel bence. Ama birazcık kasıyor benim tabletimde. Ha, bu mu aç yumurta?
Dur, en sondaki yumurtanın adını merak ettim. What the? Dedi Q D mi? Kardeşim o kadar parayı bile Robux'a satmıyorsunuz. Satsanız zaten kimse almaz. Bir sürü yumurta var be. Bir önceki bölümde kolayca yüz tane bırak biriktiriyorduk yumurtamızı. Tabii bu kadar hızlı geliyor da. Oğlum öyle bile mi Game Pass yaptınız? Aynen, çok zorlanmadan yüz tane yumurta yaptım. on üç bin param da var. Şimdi onları ben satmaya koyacağım. High Speed Boost. Aşırı pahalı alamam. Oyunumu kastırıyor biliyor musunuz bu şey? Karıştırılmış yumurta alalım. Oha. Ordu geri geliyor resmen.
Aa, bu mu karıştırılmış yumurta? Evet, karıştırılmış yumurta çok garip gözüküyor. Bizim aldığımız en pahalı şey karıştırılmış yumurtaydı. İkişer ikişer satınca çok hızlı bitiyor stok. Ama bir de pahalı yumurtalarım da olunca aşırı iyi de para geliyor. Hem daha hızlı kapsın şey. yüz tane koyuyorum. iki dakikada yapamıyor yani. Çok yavaş. Ama kötü para geliyor diyemeyiz. Yani on dört. Oğlum, ekranımı ne yapıyor? Heh. Bir önceki karakterim ve bu karakter mi arkadaşlar? Merak ettim. Hangisini daha çok beğendiniz? Ben uzun süredir beyaz saç istiyordum. Robux'um da vardı. Olduk. Yani. Robux'ta da şey, ben bu saçı almaya, almak istedim. Normalde ben bu saçı eskiden iki yüzlerle bir şey görmüştüm. Bir tane adam bunu on beş Robux'a satmış. Eğer bir saç arıyorsanız bu saçı öneririm. Bence gayet de güzel gözüküyor. Yüzüm de bedava zaten. Başka hiçbir şeye para ödemedim. Bir tek saçım paralı, biliyor musun? Karakterimde. Şu önümdeki şeyi de ben aldım markette. Klasik tişört olarak geçiyor bu. Ve biz iki saat konuşurken paraya ve yumurtama bak. Artık bu kolay kolay bitmez. Bu Tycoon'u kim yapmayı düşündüyse helal lan. Çok güzel olmuş. Ben bu Tycoon'u çok önceden oyna, görmüştüm oyunlar oyun ararken. Ama dedim bu saçma oyundur dedim. Girmedim. Şu anda sardı. Çok güzel oyun.
Bir önceki videomu da güzel izlemişsiniz. O yüzden ikincisini çektim. Siz eğer sevmediyseniz yani başka oyunlar da çekerim. Sonuçta Roblox oyun dünyası yani. Ve bizim oha bir dakika bile geçmeden pişirmiş. Şu çizgili yumurtalara gerek yok aslında. yirmi k, yirmi beş k, otuz k, elli k'lık bir şey alacağım. Alabilir miyim ki? Ben ne aldım? Sondakini mi aldım? yirmi. <laughs> Karıştırmış. What? Oğlum bu ne? Çok fazla karıştırılmış yumurta gelebilir. Neredeyse iki yüz tane yumurta koydum ben oraya. Bir dakika geçmeden bitiyor zaten. İkişer ikişer yapma şeyim çok iyiymiş aslında. İkişer ikişer düşüyor. Üçer üçer mi düşüyor? Üçer düşmez düşüyor galiba. What? Oğlum ben neredeyse oraya iki yüz tane yumurta koydum. Bir dakika geçmemiş. Dur. Arkadaşlar Rabbit yok var da oyunda, ben anlamadım nereden yapıyoruz.
sekiz yüz falan biriktirmem lazım galiba hemen bitmemesi için. Ve ben de birazcık biriktireceğim. O sırada konuşmam yani. İsteyenler ileri sarsın, isteyenler konuşmamı dinlesin. Öhöm öhöm. Kule ses bir iki. Espri kötüydü. bir iki üç. Ama dersiz yumurta artık daha az geliyor. Şu hani ben yükseltme yaptım ya hepsi. Değişik çizgili yumurtaya. Ondan daha az geliyor. Şu yıldızlı. üç yüz yirmi bir dakikada bitmezsin değil mi? <clears throat> Çok yaşa diyenle helal olsun kardeş. What? Çok hızlı. Her şey çok hızlı oluyor. Artık daha çok yıldızlı yumurta geliyor. Arkadaşlar nedense bu bölümler artık yani ben on beş dakika çıkıyorum. Çoğu insan izleyebilsin diye çoğunlukla çalış çalışıyorum Murder Mystery'de. Ablam her zaman girmedi diye. Girmiyor diye. Çok çekiyorum Murder Mystery. Ve bence bu oyun daha güzel. Murder Mystery. Ve video bitene kadar kasacağım. Çok hızlı geçiyor. Hayat kısa, daha da uzun. Siz o şeyi biliyor musunuz? Ve hani hayat şey, hayat markası var ya, kesinlikle reklam değildir. Böyle hayat kısa, en kısa şeyini koyuyorlar, daha da uzat diyorlar sonra. Mükemmel espri. Bugünlük bu kadar etsin. Kanalıma abone olup video beğenin. Dur şunları satmadan içime şey olacak. Bay bay. Çıkacağım lan ben.